Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında Ersoy Dede ile Manşet'e hoş geldiniz. Ben Barış Özkan, sevgili Ersoy Dede ile birlikteyiz. Ersoy merhaba.
Merhabalar.
Şimdi bundan böyle artık seninle sıcak gündemi Manşet programında değerlendireceğiz. Ersoy Dede ile Manşet'te. Hayırlı olsun öncelikle.
Hepimiz için hayırlı olsun. Çok güzel bir mecra. Ben hani yazı ve analizlerle bu mecrada idim. Şimdi de artık sesimizi de duyuracak olmamız benim açımdan da çok önemli.
Çok güzel olacak umarım. Hep birlikte burayı büyüteceğiz. Sesimizi daha çok kişiye duyuracağız. World of Türkiye'de değerlendirmelerimizle, yazarlarımızla, yine yazılarla hem internet sitemizde hem de işte YouTube kanalımızla birlikte burada görüşlerimizi paylaşmış olacağız. Şimdi bugün tabii ilk programda sıcak gündemi konuşacağız seninle. Sıcak gündem malum Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ve ardından başlayan süreç. İşte Saraçhane'deki sokak olayları, sonrasında işte CHP ile ilgili gelişmeler. Şimdi bir Maltepe mitingi var, işte CHP'nin bir imza toplama girişimi var. İş bir taraftan hukuksal boyutuyla yürüyor. Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. İstersen önce onunla başlayalım. Şimdi hatırlarsan Sayın Cumhurbaşkanı AK Parti'nin Konya'daki il kongresinde bu gündemdeki işte yolsuzluk, yozlaşma iddiaları ile ilgili başlayan soruşturmalar, başlayan o süreçle alakalı olarak yaptığı konuşmada bunlara değinmişti, o soruşturmalara değinmişti ve demişti ki daha turpun büyüğü heybede. Şimdi tabii ardından yaşanan işte Ekrem İmamoğlu'nun gözaltı süreci, tutuklanması, diğer belediye başkanlarının aynı şekilde gözaltı tutuklanma süreçleri, pek çok isim var biliyorsun orada. Hukuki süreçte tutuklanan, gözaltına alınan ve devam ediyor bu süreç. Bunları yaşamıştık, görmüştük ve tabii muhalefet de bununla ilgili bu turp meselesi üzerinden bir takım tepkiler göstermişti. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı yeni bir açıklama yaptı ve bir kez daha aslında soru işaretleri gündeme geldi. Biz şimdi tabii acaba turpun büyüğü bu muydu diye düşünürken yeniden oraya işaret etti, heybeye işaret etti Sayın Cumhurbaşkanı ve yine bir turp meselesi <laughs> gündeme gelmiş oldu. Şimdi sence bundan daha büyük bir turp ne olabilir? Yeni süreçte yeni şeyler mi göreceğiz yoksa şimdi AK Parti'den de bazı açıklamalar geldi bu turp meselesiyle alakalı. İşte denildi ki yani hani yanlış anlaşılıyor aslında. Yürüyen süreç bağlamında söylenmiş bir ifadedir bu denildi. Ama sen ne düşünüyorsun? Senin görüşlerini merak ediyorum.
Şimdi günün sonunda, yani önce sondan başlayayım. Günün sonunda AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi iki siyasi harekettir. Birbirlerinin de sahadaki rakipleridir. Dolayısıyla da ortaya çıkan tablo, birazdan derinlemesine değerlendireceğimiz bu ortaya çıkan tablonun şüphesiz siyasi sonuçları olacaktır ve her iki siyasi parti de karşı tarafın ya da rakibinin zayıflamasının sahada kendisine artı olarak ve eksi olarak mı yansıyacağı konusunda değerlendirmeler yapıyorlardır. Yani ben bunu yanlış, sağlıksız olmadığını düşünüyorum. Çünkü yani artıları vardır, eksileri vardır şüphesiz ki. Çünkü bu devam eden İstanbul Büyükşehir Belediyesi yolsuzluk ve terör soruşturması en az üç boyutlu bir mesele. Birinci boyutu kriminal ve hukuki boyutu şüphesiz, işte gördüğümüz yolsuzluk suçlamaları var, terör iltisakı var, o var, bu var. İşte yavaş yavaş görmeye başladığımız. İkinci boyutu siyasal boyutu. O işte hep eskiden beri hani acaba buradan bir mağduriyet devşirilir ve işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhtemel Cumhurbaşkanı adayı buradan güç kazanır mı diye bir boyutu vardı. Üçüncü boyutu, yani en az üç boyut dediğimdeki ortaya çıkan üçüncü boyut sosyolojik boyutu. Hani bu işte sokakları hareketlendirir, yeni bir gezi oradan doğabilir mi ya da Cumhuriyet mitingleri neyse artık ona benzer bir şey olur ve bunun işte sokaktan devrim devşirmek için kullanmak isteyenler bunu kullanabilirler mi diye. Dördüncü boyutu var mesela, yani en az üç boyutu değil, dördüncü boyutu uluslararası boyutu var.
Tabii.
Bu uluslararası boyutunda Sayın İmamoğlu'nun işte 2019'dan beri çeşitli Avrupa'da en azından özellikle İngiltere başta olmak üzere çeşitli çevrelerle bir takım dirsek teması içerisinde olduğu yazılıp çiziliyordu. Ama bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nde bir dönem değişti. Yani orada işte Biden gitti, Trump geldi. Yani acaba Trump efekt Biden'ın tesis etmeye çalıştığı başta Türkiye olmak üzere bu coğrafyadaki bir takım kadroları üzerine bir tasarruf olacak mı diye bunlar hepsi konuşuluyor. Şimdi bu Türk meselesi ile ilgili olarak en yüksek perdeden dillendiren Sayın Cumhurbaşkanı. Ve Cumhurbaşkanı tıpkı sizin gibi, benim gibi ya da bizi izleyen değerli dostlarımız gibi önünde ne varsa ona bakarak söylüyor. Elbette Cumhurbaşkanı olarak MİT kendisine bağlı ve oradan hepimizde olmayan pek çok özel bilgiye vakıf olabilir. Ama buna ihtiyaç da yok aslında. Sayın İmamoğlu hakkında yürütülen sadece yolsuzluk soruşturmaları ve işte hakaretler de var içerisinde, işte devam eden üst mahkemeye itiraz edilmiş, dosyası bekleyen hakaret soruşturmaları var, yolsuzluk soruşturmaları var. Her birinden sadece 2 yıl hapis cezası alsa bu işte aşağı yukarı 8-10 yıllık bir hapis cezasına denk gelir ki bunun en az 4-5 yılda cezaevinde yatarı vardır. Kendisi ve ekip arkadaşlarıyla ilgili olarak söylüyorum. Dolayısıyla da hani siyaseten Ekrem İmamoğlu bu ifadeyi kullanmak istemem. Çünkü siyasi tarihimizde başka bir anlam vardır şüphesiz ki. Ama yani görünen manzara itibariyle söylüyorum. Şu anda muhtar bile olamaz duruma gelmiş durumda Sayın İmamoğlu ve siyasi rakibi olarak da Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2027 ya da 2028'de yapılacağını tahmin ettiğimiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir adayının en azından ben şu veya bu şekilde karşısına çıkmayacağını anlamış oluyoruz. Yani Evet, Cumhurbaşkanı bir cumhurbaşkanıdır. Şüphesiz ki işte MİT'ten ya da başka kaynaklardan kendisine ulaştırılan ve daha sonra yargı konusunda yapılacak olan belki de pek çok dosyaya hepimizden fazla vakıf olabilir. Olmayabilir. Yani yargı bunu tamamen işte eldeki diğer delillere, bulgulara, tanık ifadelerine göre sürdürüyor. Sonuçlarını Cumhurbaşkanı'na bildiriyor da olabilir. Ben orasını bilmiyorum. Ama siyaseten Erdoğan Cumhurbaşkanı olduğu kadar AK Parti'nin de Cumhurbaşkanı adayıdır. Ya da Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayıdır. Dolayısıyla da Cumhurbaşkanı olarak, yürütmenin başı olarak bir taraftan ülkenin en büyük metropol belediyesinde dönen yolsuzlukla doğrudan ilgileniyor olmasının şaşırtıcı bir tarafı yok. Ama Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak da aynı zamanda en yakın rakibinin başına gelen bu olayları da bu şapkasıyla da değerlendiriyor olmasının şaşılacak bir tarafı yok.
Evet.
Yani evet, o bir cumhurbaşkanıdır. İstanbul gibi işte ne bileyim Türkiye'nin en büyük, en yüksek bütçeli, en karmaşık belediyesinde böylesine devasa bir yolsuzluk iddiasıyla karşı karşıya kaldığında memleket ve en çok tanınan, en çok bilinen belediye başkanı ve kadroları tutuklandığında Cumhurbaşkanı bununla ilgilenir. Kimse orada yargı bağımsızdır. Bu mesele işte yargı tek başına yürütür. Cumhurbaşkanı, bu kimse böyle düşünmesin. Ya bu dünyanın her tarafında böyledir. Yani Londra'da da, işte İngiltere'de de diyorum, Londra Belediye Başkanı tutuklanırsa İngiltere Başbakanı da kraliçe de bu işle ilgilenir. Bu iş böyledir yani. Kimse bu işi ya da ne bileyim, New York Belediye Başkanı tutuklanırsa Trump bu meseleyle <laughs> ilgilenir yani.
Tabii.
Böyle, bunları birbirinden hani ayrı düşünmek yani hayatın doğal akışına da aykırıdır. Turbun büyüğü bu mu değil mi? Ben onun siyaseten söylenmiş bir söz olduğunu düşünüyorum. Yani turbun büyüğü işte belki de Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde devam eden 33 konserlik soruşturma neticesinde Sayın Mansur Yavaş'ın da belki siyaseten Cumhurbaşkanı adayı olamaması ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir başka, üçüncü bir isimle Cumhurbaşkanlığı yarışına katılmasıdır belki. Ben bunu bilmiyoruz.
Evet.
Yani ne diyorum? Birkaç boyutu var. O boyutlardan biri de siyasi ve AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla ya da Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı sıfatıyla Sayın Erdoğan işin orasıyla da ayrıca ilgileniyor olabilir. Bu çok şaşırtıcı değil bence.
Evet. Şimdi tam da değindiğim noktalardan önemli olan bir tanesi şu elbette. Yani işte buradan bir mağduriyet devşirme. Şimdi siyasi tarihimize baktığımızda işte görüyoruz bunu. İşte hep Erdoğan örneği veriliyor. Sayın Erdoğan'ın örneği veriliyor. İşte şiir okudu, cezaevine girdi. Sonra bambaşka işte senin de az önce hatırlattığın muhtar bile olamaz meselesinden sonra şimdi bambaşka bir süreç yaşandı ardından. Buna benzer, ya daha doğrusu bu süreçte bir paralellik kurulmaya çalışılıyor. Tabii arada çok farklar var. Yani derinlemesine inersek uzun uzun konuşulur o ama şimdi bugün baktığımız zaman CHP yönetimi, Özgür Özel ve işte CHP yöneticileri, işte CHP'liler Benzer bir şeyden söz ediyorlar. Yani bunun bir siyasi komplo olduğunu aslında ve bunun hukuksal bir süreç olmadığını, tamamen İmamoğlu'nun önünü kesmeye dönük bir aslında hareket olduğunu, bir operasyon olduğunu iddia ederken bir diğer yandan da tam tersini düşünenler ya bunun hukuksal bir süreç olduğunu, işte kanıtlarıyla, tanıklarıyla, gizli tanıklarıyla vesaire tamamen hukuki boyutta yürüdüğünü ifade eden demeçler veriyorlar, görüşler bildiriyorlar. Şimdi tabii merak konusu olan şeylerden bir tanesi de şu. Buradan hakikaten Ekrem İmamoğlu bir mağduriyetle beraber bir güç kazanarak yeniden yoluna devam edebilir mi? Siyasi geleceğinde böyle bir yol ihtimali var mıdır? Ha tabii şu tarafı da var. Yani sen az önce güzel özetledin ama bir de mesela diploma boyutu var adaylık konusuyla alakalı olarak. Sadece bu değil. Yani belki burada ceza alacak almayacak onu bilemiyoruz.
Doğru.
Ona mahkemeler verecek, yargı, bağımsız yargı karar verecek ama şimdi bir de diploma konusu var. Onu herkes unuttu. Yani o bir tarafta duruyor. Farz edelim ki bu sürecin sonucunda aklandı ama diploma ne olacak? Yine bir aday olamama durumu söz konusu. Fakat biz şimdilik oraya girmeden bu mağduriyet üzerinden yürüyecek olursak, çünkü CHP şunu da işaret ediyor. Ya işin sosyolojisine bakın diyor. Sokakları görüyorsunuz. Kimse inanmıyor ki bu sürece. Herkes bunun bir siyasi komplo olduğunu düşünüyor. İşte gençler sokakta, özellikle gençlerden söz ediliyor. İşte insanlar sokakta. İşte biliyorsun bir seçim yaptılar. İşte dayanışma sandığı, işte kendi üyelerinin oy kullandığı sandıklar. Onunla ilgili bir rakam söylediler. O da ne kadar doğru ne kadar yanlış çok emin değiliz ondan ama bir destek olduğunu ifade ediyorlar. İşte yoğun bir katılım olduğunu ve dolayısıyla bunun bize aslında İmamoğlu'nun geleceği açısından bir şey işaret ettiğini, buradan bir mağduriyetle beraber çok daha güçlenerek yoluna devam edeceğini işaret ettiğini iddia ediyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Bir, yani madde bir, İmamoğlu'na yarar yaramaz, onu siyaseten güç kazandırır kaybettirir sahikiyle analiz yapmaya başladığımız anda o büyük tuzağa düşeriz. Nedir o büyük tuzak? Yargı bağımsız mı yoksa siyaseten birilerinin kontrolünde mi?
Tabii.
Şimdi zaten söyletmeye çalıştıkları şey de bir parça bu. Yani işte Erdoğan gibi Ekrem İmamoğlu da buradan bir mağduriyet devşirir ve bu mağduriyet işte onun kitlelerini konsolide eder dedikleri zaman o zaman şunu kabul etmemiz gerekiyor zımnen. Ha, o zaman yani bu mağduriyet doğmasın diye yargıya talimat verelim. Aman abi İmamoğlu'na sakın dokunmayın. Yani bunu kabul edeceksek tüm sonuçlarıyla beraber kabul etmemiz lazım. Yani buradan bir mağduriyet doğacak mı, doğmayacak mı tartışıyorsak yargıçın böyle bir görevi yok. Yani İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek elbette kendi zihin dünyasında bunu kendi kendine düşünüyordur. Ama böyle olacak olmayacak diye de kalem oynattığına inanmıyorum ben.
Bu burada bir suç görüyor. Ayrıca da gizli tanık dedikleri gizli tanık sayısı 4-5 galiba. Yani bunun dışında 15 kadar açık tanık var.
Evet, evet.
Ve benim bildiğim kadarıyla şu anda Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatlarında kongrelerle ilgili olarak, belediye içerisindeki yolsuzluklarla ilgili olarak belediyenin üstelik üst düzey bazı personellerinin adliyeler önünde kuyruğa girdiğini biliyorum ben. Yani yolsuzluk ifşaatlarıyla ilgili olarak zaten de ayrıca yani her yolsuzlukta olduğu gibi bu yolsuzluk iddiaları da en yakınlarının nasıl söyleyelim kendi arkadaşlarını ihbar etmesiyle ortaya çıktı. Zaten hani başka türlü de çıkma ihtimali yok.
Doğru.
Belediyeler çünkü yani herkes, şöyle söyleyeyim, bir organizasyon içerisinde o organizasyonda bulunanların tamamı tırnak içerisinde o haksız ya da hukuksuz bir gelir elde edilmişse, o geliri adaletli olarak paylaşırsa orada zaten fire verilmez. <laughs> Orada patlak olmaz. Onda hiçbirimiz duymayız zaten, öğrenmeyiz.
Doğru.
Belediye olur, sular idaresi olur, başka bir yer olur, neyse yani. Ama herkes payını alsa yeteri kadar kimse kimseyi ifşa etmez. Ama belli ki orada bir kavga gürültü oldu. Oradan biz bu meseleyi öğrendik. Yargının böyle bir görevi var mı yok mu onu bilmiyorum. Yani yargı Ekrem İmamoğlu'ndan mağduriyet oluşur ve bu siyasi aktör olur ya da olmaz diye bir meseleyi önceleyeceğini ben düşünmüyorum. Böyle hareket etmez. İkincisi, bir fikrimi, yani şahsen Ersoy Dede olarak benim fikrimse, bunun zannedildiği gibi bir mağduriyet efekti oluşturup Ekrem İmamoğlu'ndan bir siyasi lider ortaya çıkartmak yerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan sonraki yol haritasını belirleyecek içe dönük bir istikamet çizeceğine inanıyorum ben. Yani Ekrem İmamoğlu evet şu anda sokaklarda falan insanları görüyoruz. İşte Saraçhane'de, orada burada, işte cumartesi günü Maltepe mitinginde de insanları göreceğiz. Peki şu soruyu soralım, yani siyaseti izleyen insanlar olarak sen de ben de bizi izleyenler de şu soruyu sorsunlar. Bu insanlar Ekrem İmamoğlu taraftarları mı yoksa Erdoğan gitsinciler mi? Yani biraz ona bakmamız lazım. Sayın Özgür Özel çok süratli bir biçimde ne dedi? Yani işte bundan sonra Sayın İmamoğlu aday olur olur. Olmazsa biz Sayın İmamoğlu adına seçimi kazanacak bir aday belirler. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimine gireriz dedi. Demek ki insanların İmamoğlu diye bir derdi yok. Yani başta Sayın Özgür Özel olmak üzere doğrudan ve adlı adınca Ekrem İmamoğlu diye bir dertleri yok. Onlar Erdoğan insin, diğerine bizim belirlediğimiz bir başka isim Cumhurbaşkanı olsun ve sistemi böyle kurtaralım derdindeler. Oysa Sayın Erdoğan'la ilgili olarak yani 90'ların ikinci yarısında başlayan, işte onun cezaevine girmesiyle neticelenen ve sonra gidip bir siyasi hareketin başına geçmesiyle taçlandığı o süreçte bambaşka bir şey vardı. Zalim, baskıcı bir 28 Şubat rejimi vardı. O 28 Şubat rejimi doğrudan ve açıktan aralarında Erdoğan'ın da olduğu o dönem siyasal İslam diye kodladığı siyasi aktörlerin bir bir ortadan kaldıracak bir takım antidemokratik metotlara müracaat ediyordu. Yani insanlar susturuluyordu, cezaevlerine atılıyordu, önleri kesiliyordu. İşte Sayın Erbakan ve Çiller hükümetine yaptıkları gibi bir şeyle, bir MGK bildirisiyle hükümet deviriyorlardı falan falan oluyordu ya da yargısal darbe süreçleri işletip parti kapatıyorlardı falan. Ya o zaman Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan o 28 Şubat baskıcı faşist junta rejimine meydan okudu. O meydan okuduğu için onu cezaevine attılar. O cezaevinde çıktı bir halk hareketi lideri olarak o 28 Şubatçılar başta olmak üzere kendisini içeri atan o establishment'la, yerleşik düzenle hesaplaşıp onlarla kavga edip mücadele edip ülkesinin liderlik koltuğuna oturdu. Oysa Sayın İmamoğlu hakkında başta hakaret ve yolsuzluk olmak üzere pek çok delilli, kanıtlı, belgeli iddialardan söz ediliyor. Bir tane siyasi itham yok. Yani Sayın İmamoğlu ile ilgili olarak ilaç için desin ki Sayın İmamoğlu da işte ne bileyim şu ya da bu işte anti-emperyalist fikirlerinden dolayı Amerika'ya meydan okuduğu için ya da ne bileyim işte şuna buna mücadele ettiği için, fikirlerini savunduğu için falan İmamoğlu.
Evet.
Böyle bir şey yok. Yani olsaydı, yani Sayın Necati Özkan ve Sayın Murat Ongun eminim bununla ilgili olarak bir şey hazırlarlardı ona. Bir siyasal marka iletişimi hazırlarlardı.
Kesinlikle.
Yok. Yok. Beylikdüzü'nden beri yolsuzluk, hırsızlık, hakaret, küfür bilmem ne bu. Hep bunlar çıktı Sayın İmamoğlu'nun dosyasından. Şimdi bunları bugün Erdoğan nefreti ya da Erdoğan düşmanlığı üzerinden kitleler konsolide olmuş olabilir. Ama Sayın İmamoğlu için ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir başka adayı için oy vermek üzere sandığa davet edildiğinde o seçmen kitlesi bunu görmeyecek mi? Arkadaş biz insanların peşinden gidiyoruz ama bak karşımızda da turplar var, <laughs> şeyler var demeyecekler mi yani insanlar? Bu çıkacak karşılarına. Erdoğan çıktı. Evet, Erdoğan hakkında işte Akbil, İGDAŞ bilmem ne bir takım suçlamalar yapılmıştı vakti zamanında. Hiçbirinden bir şey çıkmadı. Ama Erdoğan'ı cezaevine işte bugün okunmasında hiçbir mahsur olmayan bir şiir okudu diye cezaevine attılar. Bir hareketin lideri oldu. O hareketi iktidara geldi. Ona rağmen Erdoğan'ı başbakan yapmadılar.
Doğru.
Yani burası tamamen siyasi bir durumdu.
Evet.
Oysa Sayın İmamoğlu'nda siyasi bir durum yok şu an. Ya, şu ana kadar yok. Belki bundan sonra olur.
Evet. Peki şimdi son soru. Sen de hatırlattın. Bir Maltepe mitingi var. Burada işte çağrılar var. Herkes çağrı yapıyor. İşte oraya çağırıyor. Hatta işte bir de 9 günlük bayram tatili meselesini de oraya bağladılar işte.
Sayın Cumhurbaşkanı bunu insanlar oraya gitmesin diye böyle yaptı. 9 gün tatil yaptı şeklinde şey yaptılar, tepki gösterdiler. Her neyse. Şimdi bir de onunla beraber şu çağrıyı yaptı Özgür Özel. Ya dedi, biz dedi imza kampanyası başlatıyoruz artık. İşte 28 milyon imza hedefimiz var. Böylelikle erken seçimi yaptıracağız. O sandığı getireceğiz. O da niye 28 milyon? Değerli dostlara da hatırlatalım. İşte şey diyor Özgür Özel. Son seçimde diyor Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan 27.7 milyon oy almıştı. Biz bunun da üzerine çıkan bir imza toplayacağız ve böylelikle erken seçimi zorlayacağız. Çıkar mı 28 milyon imza CHP'nin bu kampanyasından ve erken seçim böyle zorlanır mı?
Şimdi yani erken seçime ülkeyi götürmenin şartları, yolları belli. Şüphesiz ki yani meclise getirirsiniz. Mecliste yani ilgili sayıyı bulur, oradan geçirirseniz olur. Ama zaten erken seçim, hani sanıyorum Cumhur İttifakı'nın da eğer Sayın Erdoğan'ı yeniden aday göstermekse motivasyonu, Cumhur İttifakı'nın da itiraz etmeyeceği bir yol.
Doğru.
Yani ben orada bir anlaşmazlık olduğunu düşünmüyorum. Yani eğer erken seçim isteniyorsa, yani muhtemelen yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir kez daha seçime girebilmesi için bu görev süresini tamamlamaması gerekiyor. Bir takım nedenlerden dolayı, diyelim ki meclisin Cumhurbaşkanı görevden alması nedeninden dolayı bu görevini tamamlamaması gerekiyor. Bir daha seçime girebilsin diye. Dolayısıyla Cumhur İttifakı'nın erken seçime bir rezervi olduğunu düşünmüyorum. Daha erken seçim isteniyorsa o da müzakere edilir. Elbette şartları, koşulları vardır.
Evet.
Cumhur İttifakı bir anayasa değişikliği istiyor. Bu anayasa değişikliğinin içerisinde Sayın İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olabilmesinin önünde bir takım engeller varsa, diyelim bir diploma gibi az önce hatırlattım. Onun ortadan kaldırılacağı, maddelerin de içine yerleştirileceği, başka bir takım toplum kesimlerinin beklentilerini karşılayacak maddelerin de içine katılabileceği, belki Cumhurbaşkanı'nın görev süresini yeniden tanımlayacak maddelerin de içinde olacağı ya da işte seçilme şartlarını yeniden tanımlayacağı maddelerin de içinde olacağı bir anayasa değişikliği yapılır. Bu anayasa değişikliğinden de erken seçime gidiliyorsa gidilir. 28 milyon imzanın bir karşılığı yok. Yani ister 28 milyon istersen 80 milyon imza attırır oraya. O erken seçimin hangi şartlarda geleceği zaten çok bellidir. O ancak meşruiyet zeminini tartışmalı hale getirip Avrupa'yı hareketlendirmeyi düşünüyor. Ama benim anladığım kadarıyla Avrupa'dan da Amerika'dan da şu anda beklediği ilgiyi, desteği görebilmiş değil İmamoğlu süreci, yani İmamoğlu taraftarları. Öyle olsa bir gün CNN'e, bir gün BBC'ye çıkıp hüngür hüngür ağlamazdı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı.
Onunla ilgili sitem etti zaten Özgür Özel, biliyorsun. Yalnız bırak. Kendimiz yalnız hissettik.
Demek ki bırakmışlar. Yani demek ki oradan bekledikleri desteği göremediler. Yani erken seçim olsa Ne yapacaklar? Yani diyelim ki bugün erken seçim kararı alındı. Yüksek Seçim Kurulu'na müracaat edildi. 90 gün vaktiniz var dedi. 90 gün sonra biz şu anda neredeyiz? Diyelim ki Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta da ya da Eylül'de neyse erken seçim kararı verdi Yüksek Seçim Kurulu. Sayın İmamoğlu'nun seçilme şartları yok. Sayın Mansur Yavaş ben yedek aday olmam demişti ilk önce. Fakat daha sonra hani bu sözünü de tevil etti. Ama şu anda İmamoğlu'nun seçilme şartlarının ortada olmadığı koşullarda ben siyaseten de geri çekiliyorum gibi bir şey söyledi. Kim olacak? Özgür Özel mi Cumhurbaşkanı adayı olacak? Buyursun olsun zaten hani bütün kavga gürültünün bunun için yapıldığı dile getiriyor, iddia ediliyordu.
O tarafı var tabii.
Bu iddiayı sanki doğrular gibi kamuoyunun karşısına çıktığı zaman kendi seçmen kitlesine ne anlatacak? Yani zaten diyorlardı ki, tırnak içinde söylüyorum, hükümet İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı devre dışı bırakıp karşısına rakip olarak Özgür Özel'i görmek istiyordu diyorlardı. Yani bunu bir suçlama olarak Cumhuriyet Halk Partisi ne yöneltiyordu CHP tabanı. Şimdi bugün erken seçim olsa Özgür Özel'den başka Cumhurbaşkanı adayı yok. Benim gördüğüm kadarıyla, yani başka birini parlatmadıklarına göre, cilalamadıklarına göre Özgür Özel'den başka isim yok. CHP tabanı zaten bunu suçlama olarak CHP Genel Merkezi'ne yöneltiyordu. O zaman ne değişti? Yani bu kadar tantana, kavga, gürültü niye yapıldı o zaman?
Evet. Evet. Peki bakalım, takip edeceğiz, süreci göreceğiz. Gelişmeleri yine seninle değerlendireceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık Ersoy Dede.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bu ilk programdı. Bundan sonra da yine haftada bir beraber olacağız. Bayram sonrasında yine programlarımız devam edecek. Değerli dostlara da çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii hatırlatalım, her videonun sonunda olduğu gibi lütfen bir beğeni bırakmayı videoya ve altına videoyu izledikten sonra sabit bir yorum bırakırsanız sesimizi daha çok kişiye duyururuz. Hep birlikte WOT TV'de büyütmüş oluruz. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın diyelim. Hepinize şimdiden de iyi bayramlar dilemiş olalım. İyi bayramlar Ersoy Dede, sana da yeniden görüşünceye kadar hoşça kal.
İyi bayramlar.